Selam arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle birlikte Albay Ruffs versus Rico'yu bak Rico'ya de, de, bakacağız. Yani Albay Ruffs versus Rico. Ee, Kamikaze'de izliyoruz. Ona abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bana da aynısını yap, yapın lütfen. Ee, bak Rico, Rico, Albay Ruffs'u tutanlar yorumlara Albay, Albay Ruffs yazsın. Rico'yu tutanlar yorumlara Rico yazsın. Ee, ben burada Rico'yu tutuyorum. Hadi bakalım videomuza başlayalım. Evet, bunda birbirlerini öldürme herhalde. Evet, birbirini en hızlı öldürme. Bunda Albay Ruffs kazandı bir sıfır. Bunda aksesuarlı yine Albay Ruffs kazandı. Yine iki sıfır oldu bu sefer. Bunda ultili ultili kim kazandı? Bakıyoruz. Son anda Albay Ruffs kazanmış. üç sıfır. Bunda mermi uzaklığı Rico'nunki daha çok. Bunda ise ulti uzaklığı yine Rico'nunki daha çok. üç iki oldu. Bunda mermi genişliği Rico'nunki yine gen- daha geniş. üç üç oldu. Evet. Bunda ulti genişliği, bunda da dört üç Albay Ruffs önde. Kaleye gidip gol atma. Bunda bence Rico kazanır. Yok, berabere mi? Ve berabere bitti. Kimseye puan gelmiyor. Bunda nasıl? En hızlı mermi atan. Bunda Albay Ruffs kazandı beş üç. Ul, ul, robotu en hızlı ultiyle kim öldürür? Rico kazandı. beş dört oldu. Evet. Kutu, kutuyu üç vuruşta en hızlı kim? En fazla kaç, yüzde kaç olur? yüzde doksan yaptı Albay Ruffs. Rico ise yüzde seksen yaparak beş beş oluyor. Beraberlik var şu anda. Evet, ult, ulti ile olan yüzde doksan dört azalttı. Bence bunda Rico alır. Aynen yüzde seksen dört aldı. altı beş Rico geriden gelip öne geçti. Can, en çok can olan Albay Ruffs, o yüzden altı altı. Mer- en hızlı mermi doldurma. Bunda Rico kazanır bence. Rico kazanır. Bakalım. Albay Ruffs'ınki dört saniyede, Rico'nunki kaç? bir, iki ve üç saniyede Rico kazandı. yedi altı şu an Rico önde. Bunda en hızlı ulti doldurma herhalde.
Evet, Albay Ruffs'ınki iki saniyede doldurdu ultisini. Rico'nunki daha çabuk tabii ki de. Rico'nunki Albay Ruffs daha çok daha hızlı doldurdu. O yüzden yedi yedi. Bunda ul-, ultini bastığında ne kadar daha ulti doluyor. Bunda Rico tam doldurur ve kazanır. Aynen öyle. sekiz yedi Rico önde şu anda. Bunda ulti ile en çok hangi robot, en çok robot olan kim? Rico kazanır bence burada da. Evet. Salise de kazandı hatta. Burada üç vuruş nasıl anlamadım. üç, üç vuruşta en hızlı kim mermi atar? Burada da kazandı Albay Ruffs. Frank'e durdurma burada Albay Ruffs kazanır ama Rico işe yaramaz ultisi. Evet, işe yaramadı. Ve bu arada dokuz dokuz. Beraberlik var yine. Burada mermi Frank'e mermi Frank'e isabet etme. Burada berabere. O yüzden puan yok her iki savaşçıya da. Burada en hızlı kutu kırma. Evet. Albay Ruffs üç saniyede vurdu. Kırdı kutuyu. Rico bence kazanır burada. Rico da iki, iki saniyede. Burada bütün kutuları alma sanıyorsam bakalım. Evet, burada bütün kutuları alma. Ve Albay Ruffs toplam kırk saniyede aldı. Rico bakalım kaç saniyede alacak. Evet, Rico. Rico da yirmi altı saniyede aldı. O yüzden şu anda durum on bire dokuz. Bunda ulti ile kutuları alma. Bunda yine Rico yüzde yüz kazanır. Albay Ruffs yirmi saniyede. Rico ise tekte alır ulti ile bence. Evet, tekte almasa da yine üç saniyede kutuları aldı. Burada robota en fazla kim vurur?
Hem kim vurur hem de canını kim azaltır? Burada Albay Ruffs azalttı. Albay Ruffs aldı. Burada ulti ile beraber yüzde seksen bire kadar indirdi. Burada Rico yüzde yüz alır bence. Aynen. yüzde yetmiş üç canını indirerek on üçe on oluyor. Burada en iyi kim savunma yapar? Arkadaşlar sonunda Albay Ruffs'ın sonunda hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, Albay Ruffs yüzde seksen dokuz kendi kutusunu dayandırdı. Bakalım Rico'ya. Rico'nun da hemen geçiyorum göstereceğim. Evet arkadaşlar, Rico'nun Rico'nun durumuna saatine geldik bakalım. Ve Rico, Rico kazandı burada da on dörde on. Burada ulti ile birlikte kim ulti ile birlikte kim en fazla kendi kutusunun canını korur? Yani şu anda tablet kastı. Bir dakika arkadaşlar, yanlışlıkla geliyor. Bu da bitsin, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, biten, bitiş anları ve kutu hiç, kendi kutusu hiç zarar görmedi. Bakalım Rico nasıl işler yapacak. Rico'nun da ultisi çok iyi. Evet, bence Rico da burada alacak. Ve evet, Rico da aynısı ama burada Rico on yedi saniyede daha hızlı öldürdü robotu. Onu da hesaplarsak. Burada robot robotları kim hızlı öldürecek önce? Burada Albay Ruffs, bence burada Rico yine kazanır. Albay Ruffs yirmi altı saniyede. Rico daha hızlıdır kesinlikle bence de. Evet, üç vuruşta bir bölmeyi alıyor zaten Rico. Oradan da vursun hemen ve evet yirmi iki saniyede Rico aldı ve on altı yani on ulti ile birlikte yine bunda Rico kesin alır. Evet, burada Rico kesinlikle alır. beş saniyede ama Rico daha hızlı. Evet. üç saniyede aldı robotları. Yine on yedi, on yedi on ve evet V S bitiyor. Albay Ruffs on puanla, Rico on yedi puanla. Rico birinci, Albay Ruffs ise ikinci oluyor. E, Evet. Albay Ruffs'un üzülme anı ve Rico'nun sevinme anıydı. Evet arkadaşlar, Albay Ruffs'la Rico'nun hangisi hangi savaşçı daha iyi olduğunu gördük ve Rico on yedi on yedi onla kazanıyor. yedi puan fark var. Böyle V S videolarından çok gelmesi için abone olup like, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.